Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi İstanbul'dan Edirne'ye doğru yolculuk yapacağız. Şu aynanın, vay anasının gözü. Vay be. Aracımız nedir arkadaşlar? Tesla. Tesla diyebiliriz. Tesla tır, D A F. Elektrikli tırra bindik. Vay be. Süpermiş. Şunu kapatacağız. Şunu kapatacağız. Vay be. Dur. Şeye basalım. Bu değil lan. Bu da değil, bu da değil. Koltuk hangisiydi? Tamam. Koltuk ayarlarımızı bir yapalım. Bunlar niye hep ayarlarda düşüyor? Ben onu anlamış değilim. Ha. Biraz yukarı gözümüzü. Tamam. İçini rahat görebilmek için bu şey bu şekil yapıyorum ve ha, bu bize doğru gelsin. Abi tır tır değil. Elektrikli tır. Yükümüz almış. Almışız. Fren sistemi de güzel. Onu bir başta bir düzelteyim ya. Az bir şey işine gireyim. Koltuk. Baş göz böyle. Bu nedir? Sol değil. Yine yerimize geçelim. Bu şekili. Tamam, böyle. Böyle bakacağız. Çünkü şu şekil. Hatta bu şekil bakacağız. Tamam. Ne oldu kızım? Tamam. Bu şekil süreceğiz tırımızı. Elektrikli Tesla tırımız. Artık D A F, D A F daha doğrusu elektrikli. Ama böyle bir şey beklemiyordum. Harbiden çok güzel bir şey.
Yani adamlar yapmış be arkadaşlar ya. Eşek kızı bırakmıyor ki. Tamam, yükümüzü alıp gidiyoruz. Şimdi doğru yolculuk. İstanbul'dan nereye gidiyorduk biz ya? Sinyal verelim. Sinyali baya bir güzelmiş ya. Abi var ya, ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Arkadaşlar Türkçe çeviremedim. Sağ olsun yapamadım. Bulamadım. Bu şekilde takılacağız. Şimdi İstanbul'dan Edirne doğru yolculuğumuz başlıyor. Daha uzun yol şey yapmayı düşünmüyorum. Uzun yol tabii siz yorumlarda isterseniz uzun uzun yol da gelecek. Yanlış girdik ama deneriz. Sıkıntı. Abi bekle abi. İçimizden geçtiler. Ya bu şekil geri dönelim. Yolu karıştırdık. Oo. Şimdi sağ sağ sinyali verdik. Cezamızı da yedik. Sıkıntı değil. İlk ilk cezamız değil yani. Bunun korna Bunun kornaya girdim lan. Korna neydi ya? Oo, korna sesine bak be. Korna sesi süper. Budur. Tamam. El freni de sağlam. Yani ben şahsen çok beğendim. Bu şekilde süreceğiz. Baksana ya. Bak beni uyardı. Baba baba uyardı, gördün. Çarpıyorsun diye uyarıyor ya. Vay be, böyle bir şey yok. Abi süper, yemin ediyorum. Beğendim. Yolculuğumuz başladı. Sağ salim tırımızı bırakalım. Bunun hız limiti var mıdır acaba? Abi bu bayağı seriymiş ya. Diğerlerine göre bayağı bir seri yani. Yani insan hissedebiliyor yani. Bunu burada bile kullandığı zaman hissedebiliyorsun yani. Düşün yani ya. Bir de elektrikli olması daha dehşet verici. Ne diyorsun? Tamam, hanemize gireriz. Sıkıntı değil. Kaçmayız. Baksana ya, bu yani elektrikli yani elektrikli araçlar bence daha güzel. Yani imkanım olsa çok alırım. Aracın brüt ağırlığı otuz ton. Tamam, gidelim. Uyarı veriyor ya. Güzel güzel, valla beğendim. Yani Togg'u sürdüm arkadaşlar bu ara. Togg yani harbiden alınır bir araçtır şahsen. Yani kendi fikrim dersen elektrikli araçlar daha mantıklı olur. Hem seni rahatsız etmiyor yolda. Hem de <clears throat> tabii ona göre şey bakılırsa Mercedes'i olan da var. Onlar da tabii bizim bütçemize göre çok çok yüksek bir fiyattadır. Onu kullanacağıma Togg kullanırım da iyi. En azından uygundur da. Yani Türkiye üretimi olduğu için biraz daha uygun beklerdik. Maalesef değil. Ama yine de diğer araçlara göre bakılırsa yine iyi. Hiç yoksa elektrikli aracı biniyorsun. Bu baksana, bunun üstte kamerası da var. Dörtlü. Silecek.
Oğlum bak hızlı düşmüyor. Abi güzel ya. Yeni düşmeye başladı. Hadi yok, yok, yokuş olduğu için. Şey, evet yokuş olduğu için. Yokuş değil ya. Neydi lan ismi, unuttum. Yorumlarda söylerseniz sevinirim. Aracımız devam ediyoruz araçta. Yani baksana ya. Dof dof değil. Şimdi içine girelim bir. Biraz sanki biraz yamulmuşum. Dur ya, onu bir biraz sol yapayım bari. Şu tarafı böyle görsem yeterli. Korna. Kornası çok hoşuma gitti be. Baya bir seri yani. Harbiden seri yani. Yeter ki gaza bas. Vallahi bir elektrikli olacağını hiç tahmin etmedim senin ama. Baksana bu. Bunun bile sesi yok yani. Motor sesi yok. Duyamıyorsun. Hafif bir şey var ama o da yani o kadar olsun yani sonuçta. Bir şey çalışıyor, bir şey gidiyor yani. Sağ aynayı da görüyorum, sol aynayı da görüyorum. Baksana ya. Bu çok hoşuma gitti. Işık komple söndürdüğün gibi o da komple sönüyor yani. Güzelmiş ya. Şey yarıyor mu yaramıyor onu da bilmiyorum. Evet arkadaşlar, kısa bir yol yaptım. Kısa bir videomuz olacak. Birer beğeni birer abone olursanız da sevinirim. Ee, destekleriniz benim için çok çok önemli. Ee, farklı oyunlar da geliyor zaten. Yorum dün, dün de evvelsi günde paylaştım. Onu da tekrar çekip yapıp editleyip tekrar paylaşacağım. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Ben bir böyle gideyim. Kendi yolumda gideyim. Bu şerit onlar olsun. Burada durmam lazım. ikiye bas. üçe de bas. dörte bas. Hop. E yapamıyoruz. İçindeki de benim. Neyse. Gidelim. Evet arkadaşlar, birer beğeni birer yorum yaparsanız da sevinirim. Tırımızda yolculuğumuza devam ediyoruz. Kaydediliyor. Burada bak. Radar var ha. Burada radar var. Sabo bu radar. Ay lan bu kazaymış. Ra- radar işaretini de bilmiyoruz. Kornası çok hoşuma gitti be. Arkadaşlar korna hoşunuza gittiyse birer yorumunuzu birer like'ınızı alırım. Ama içi manyak ya. İçi harbiden adam yapmış yani.
Şimdi yolculuk başlıyor. Diğer videomuz da gelecek. Diğer paylaştığım oyunlarda. Bir de yani destek amacıyla abone, beğeni yaparsanız daha çok güzel videolar gelecek. Daha güzel şekiller gelecek. Biraz ister istemez e, malzeme eksikliğimiz var mı? Var. Yok değil. Bunu diyelim şey doldursak. Yakıtın bitip bitmediğini nereden anlayacağım? Yakıt şeyi göstergesi var ama hangisi onu bilmiyorum. Pardon. Yani birer like atmayı unutmayın beyler. Yorumlarda da belirtin. Aa, TikTok'ta ise ark oyunları oynuyorum. Farklı oyunlar oynayacağım. Rus'ta geçeceğim. Bir tane chatten arkadaş var. O da Discord'dan öyle konuşurken şey yaptık. Ayarladık her şeyi. Abi şansa Discord yasaklandı Türkiye'de. Yani bizim Türkiye her zamanki hal, hallerinden olan bir şeyler yani. Sosyal medyada yani daha doğrusu Türkiye içerisinde bir şeyler oluyor. Sosyal medyayla atılıyor. Türkiye hemen o içe, o sosyal medyaya el atıyor. Yani bence yanlış bir fikir ama her suç kendi işleyenindir. Boşuna dememişler. Ama bizim Türkiye öyle değil. Suçu işleyeni almıyorlar, suçu işlemeyeni de cezaevine atıyorlar. Anlamış değilim. Türkiye canı sağ olsun, ne diyeyim. Ocak al beyler. Sağdan gitti ne? Bu hız şeyini kaldıracaktım. Yine unuttum, kaldırmadım. Ne güzel araçlar geçiyor lan önümden. Solda araç bak, solda araç geldiğini, bu sol aşağıda aracın şeyi var, ortası var ya, ona baktığın zaman araç gelip geç e, gelip gittiğini gösteriyor sana. Onu edit esnasında yakınlaştırmaya çalışır. Baba baba yine gösterdi. Baba baba biraz yanaşayım. Baba solda baba gördünüz. Oğlum daha yeni geldik lan muayeneye. Sağda araç yok. Daha girişini kullanıyoruz zaten, hiç merak etme. Zaten orası benim. Yeni de işten geldiğim için biraz uyku bastırıyor beni. Geçiş parasını aldılar. Benim göstergem var zaten. Sağ, bak sağ şeyini de gösteriyor. Sağda bak sağa çok yanaştığımı mı söylüyor? Evet, sağa çok yanaştığımı söylüyor. Biraz bu öne yanaşırsam vurdum sanki ama. Evet. Göstermedi. Sağ bana gösteriyor. Abi gösterge değişti ama ne değişti bilmiyorum. Herhalde tro gün, yolda güncelleme geldi. Solum boş. Onu bekleyemem.
Ne bak, tekrar gösterge sistemi değişti. Abi belirtin. Yorumlarda belirtin. Elektrikli araç kullanılır mı, sürülür mü, sürülmez mi? Yani hani benim tahminimi söylersen bence kullanılır ya. Yok değil ya. Nereye gösteriyor? Sağ mı gösteriyor? Önü, önü gösteriyor mu onu bilmiyorum ama şuna biraz yanaşmam lazım. O ikide bir bir şey çıkıp giriyor ama nedir anlamış değilim. Sağa gider misin? Şimdi bakalım bakalım bakalım. Ön gösteriyor mu? Ön bir şey göstermiyor. Ani bir fren yaparsa ben <clears throat> mokoko. Tamam, şimdi basabiliriz rahat bir şekilde. Bu tırı geçelim. Sola yanaştığımı söylemiyoruz. Biraz sağa yanaşırsam tıra. Bak sağa gösteriyor. Gördünüz. Güzel. Yani bence hoş. Güzel. Sağa girelim biz. on dokuz kilometre. Tam geldik ya hemen hemen. Bundan sonra video keseceğim zaten beyler. Bazı konuşmadığım yerleri de keseceğim. Bilginiz olsun. Tam geldik zaten. Az bir şey ilerimizde. on dokuz on dört kilometremiz kalmış. Tamam da solumda araç yok. Güzel. Yani imkanım olursa emin ol test alacağım beyler. O ya jipini almayı düşünüyorum. Jip geniş, rahat. Ya da taksini. Ay, pardon, özür diliyorum. Şimdi hızımızı düşürelim. Hızımızı tam bas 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 bas. Kırmızı yanmadı, kırmızı tam yanmadı. Tamam, güzel, geçtik. Saygılar. Ama abi harbiden elektrikli aracın yani her cinsi güzel olur ve yok mükemmel oluyor. Şimdi sağdan sol, sağ tekrar hızımı düşüreyim. Şehir içi. Hayatım sen hoş geldin. Şimdi buradan Hoppala. Dur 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 dur. Ben bunu yapmasam olmaz. Ben bunu merak ediyorum. E bas. Enter'de. Ben bu şeyi göstereceğim sizlere. Edirne şehri alt kısımda yazıyor. Sağ altta gitti. İstanbul Tekirdağ. Edirne Yağ Sanayi. Bizim şanlı Türk bayrağımız. Edirne'de şu karşıdaki heykel varsa bir yorumlarda yazar mısınız? İşte bu heykelden bahsediyorum. Bu heykel var mıdır? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Çünkü ben Edirne'ye gitmediğim için net bilmiyorum. Ama inşallah bir gün nasip olur. Orayı da ziyaret ederim. Bu güzel. Şimdi siparişimizi bırakalım. Videomuza da sonun, sonuna gelmiş bulunmaktayız zaten. Ama ben bu tırı bayağı sevdim arkadaş. Yemin ediyorum. Şuradan sola döneceğiz. Sol sinyalimizi verelim. Sonra sağa döneceğiz. Buradan sağ yapacağız. Abi direksiyon olsa böyle bu ayarlamaları daha güzel yapacağım da. Tamam. Tırımızı biz kendimiz bırakalım. İkiye bas. Oo. Hiç dikkat etmemişim ha. Abi vallahi da şey daha güzel. Sen söyle.
Bu tır harbi tır ya. Baksana abi güzelliğine ya. Bu da bunun için. Evet arkadaşlar. Bir videonun sonuna daha gelmiş bulunmaktayız. Birer beğeni birer abone olursanız da sevinirim. Yorumlarda söylediğim yerleri yazarsanız sevinirim. Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.